Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi Türkiye sınır içinde ve sınır dışında teröristlerle mücadelesine devam ediyor. Sınır içinde Emniyet Genel Müdürlüğü teröristlerin inlerine, hücre evlerine girerek teröristleri ve onların sözde elebaşlarını etkisiz hale getiriyor. Değerli izleyenler, aynı zamanda sınır dışında da MİT ve TSK koordinesinde tüm teröristlerin inlerine, mağaralarına girilmeye, silah ve mühimmatları ele geçirilmeye ve kendileri de etkisiz hale getirilmeye devam ediyor. Türkiye'nin bu başarılı operasyonları devam ederken sınır dışından da ne yazık ki acı haberler geliyor. Milli Savunma Bakanlığı bugün bir acı haber duyurdu. Bir askerimiz şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı Pençe-Kilit Harekatı'nda üs bölgemize saldıran ve akabinde çatışma yaşanan ve o çatışmada yaralanan piyade uzman çavuş Selahaddin Taşkın'ın tedavi gördüğü hastanede şehit olduğunu bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada şunlar kaydedildi. Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde bugün bölücü terör örgütü mensuplarıyla yaşanan çatışmada kahraman silah arkadaşımız Selahaddin Taşkın yaralanarak derhal hastaneye sevk edilmiş, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz ifadeleri kullanıldı. Türkiye aynı zamanda şehitlerinin intikamını almaya devam ediyor. Sınır dışında binlerce, yüzlerce teröristin leşi toprağa gönderiliyor. Değerli izleyenler, geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın TSK'nın yapacağı 5. harekata yönelik bir sinyal vermesi üzerine TSK'da Mehmetçik'te eller tetiğe gitti. Aynı zamanda sınır dışında da çok büyük bir hareketlilik başladı.